Herkese merhaba. Didim Hisar Mahallesi'nde sizlere yeni bitmiş bir proje tanıtmaya geldim. Toplamda dört adet villamız var burada. iki tanesi havuzlu, iki tanesi otoparklı. Arka ön şeklinde, zaten detaylara biraz sonra değineceğim. Satış rakamlarımız sekiz milyon yedi yüz elli bin Türk lirası. beş yüz on üç metrekare arsa üzerine kurulu toplam dört adet villadan bahsediyorum. Bu villalarımızın hepsi sıfır. Adnan Menderes Bulvarı'na ortalama yüz elli iki yüz metre mesafedesiniz. O güzergaha çıktığınızda Altınkum'a veya Mavişehir'e hem dolmuş güzergahındasınız hem de yol güzergahındasınız. Konumunuz yakın. Burada dört adet villamız var demiştik. Arka cephelerde olanlarda arkadaşlar havuz var arka cephelerde. Ön cephelerde havuz yok. Sadece otopark var. Arsa alanından, arsa payı yüzünden bu şekilde yapılmış. dört adet villadan bahsediyorum. sekiz yedi yüz elli, dördü de aynı para. Bakın dördü de aynı para. Herhangi bir fiyat farklılığı yok. Hemen buranın girişini göstereyim size. Detaylara ineceğim. Bakın ön taraftakinin girişi mesela bizim yan tarafımızda. Biz bu şekilde bu koridordan geliyoruz. Villamızın içerisine giriyoruz. Ha, arka tarafı havuzu olanı tanıttım. Ön tarafta sadece ekstra olarak otopark alanı var. Eğer beğendiğiniz takdirde ön tarafında merak ederseniz onun da fotoğrafları falan elimizde mevcut. Havuz alanına bir değinelim mi? Gel böyle bir havuz alanını gösterelim. Burada güzel büyük bir havuz alanımız var. Başına yüksek ihtimalle şelalesi gelecek değil mi kamera?
Kobra başlık gelecek.
Kobra başlık gelecek. Çok güzel.
Toplamda dört adet de lambası var, iç lambalarımız, aydınlatmalarımız. Bu çok önemli, biliyor musun?
Çok güzel. İç taraftaki aydınlatmalar mı?
Evet.
Şimdi buradan neden ev almalıyız? Bakın burada bugün böyle bir arsayı, dörtlü villa arsasını almak isteseniz ortalama arsa başı ödeyeceğiniz rakamlar üç dokuz yüz dört lira. Yani dört lira sadece arsa başı geliyor. Bunların üstüne bir yapı koyuluyor. E buna da bir para harcıyorsunuz. Toplam dört tane villa oluyor. E zaten e, aslında inşaatın arsa payıyla, maliyetiyle hemen hemen yedi liralara, yedi buçuk liralara, hatta belki o günün şartlarında sekiz liraya kadar ulaşabiliyor. Bakın maliyet sadece. E bu yüzden aslında burada satılık olan villalar pahalı değil. Bakın pahalı değil, normal piyasa. Siz diyorsunuz ki aşağıda var veya başka yerlerde var. Teklifler beş lira altı lira geliyor. Bu tekliflere kapalıyız. beş altı lira gibi rakamlara buradan bu şekilde villa size vermemiz imkansız. Şimdi lazer metremiz nerede kamera? Hemen alalım onu. Hemen metrekare bilgilerini verelim. Şimdi villalarımızda bir olmayan dezavantajımız e, akıllı ev sistemi yok. Akıllı ev sistemi olsa çok daha güzel olurmuş. yedi otuza, yedi otuza, yedi otuza dört buçuk, yedi otuza dört buçuk. Bunun içerisine merdiven, banyo, lavabo, mutfakta dahil. Bakın mutfakta dahil. Burada güzel bir mutfağımız var. Turkuaz ya da mavi tonlarında, tam renk seçemiyorum. Güzel bir dolap kapakları kullanılmış. Tavana kadar sabitle-, sabitlenilmiş. Buradan havuza servis yapabileceğiniz bir pencere. Aynı zamanda hava sirkülasyonu sağlamasının açısından da çok güzel. Yerlerde altmışa yüz yirmi seramik atılmış. Burada bir T V ünitesi, T V ve internet çıkışlarımız mevcut. Otomatik panjur kamera var değil mi?
Bakalım. Aynen. Şöyle bir göster sana zahmet. Mesela bu da bir dezavantaj. Komple bunun otomatik olması daha faydalı. Evi kullananlar açısından daha sağlıklı olacaktır. Geldiler. Gel böyle.
Hoş geldiniz.
Gel böyle. Buradaki lavaboyu bir göster. Çamaşır makinesinin yeri de var. Kamera. Yavaş yavaş yukarıya çıkalım. Çok vaktinizi almayalım. Zaten tam müstakil bir villa gezdirmiyorum. Normal dört yüz bitişik nizam bir villa izleyeceksiniz. Evet, kamera aşağıda güzel çekimler yapıyor. Bakın antre boşluğu falan çok güzel. Gel böyle üst katımıza. Bu arada sanki bunun odaları üst, ön taraftakinden biraz daha büyük gibi.
Oo, bunlar güzel.
O da güzel değil mi?
Güzel.
Bakın vereceğim metrekareyi. iki yetmiş altıya beş otuz. iki yetmiş altıya beş otuz. Güzel bir yatak odası metrekaremiz var burada. Gayet kullanışlı. Hemen buradaki yatak odasına bir bakalım. Ama bakmadan bir banyo lavaboyu göster önce. Çamaşır makinemizin yeri hazır. Burada küçük bir çocuk odası. Eğer bir çift bir çocuk yaşıyorsanız burası giyinme odası da olabilir. Tek iki yatak odası yetiyorsa size. üç otuza iki otuz. üç otuza iki otuz. Aydınlatma da yeterli olmamış.
Evet.
Yeterli değil. Dış cephede seramiklerimiz çok güzel. üç yirmi beşe. Dış cephedeki seramikler hakkında yorum yapmak ister misin kamera?
Birkaç villada bunu havuz seramiği olarak da görmüştüm ama bu bir göreceli bir kavramdır.
Güzel ama yeşil rengi ben seviyorum. Burada var mıydı şu cephede?
Fark ettiysen dış cephede olan seramik bu müteahhitin birçok villasında kapı çerçevesi olarak kullanılıyordu.
Bir de bu müteahhitten gördü çoğu insanlar o seramiği de, havuza koymayı da, her şeyi.
Evet.
Bu müteahhitle birlikte öğrendiler. üç yirmi beşe üç seksen. üç yirmi beşe üç seksen buranın metrekaresi var. Kat kalorifer altyapı tesisatlarımız mevcut. Burada güzel bir balkonumuz var. Burası arka cephe. Yarın bir gün bu yan taraflarınızda dolacak. Ön taraf isterseniz havuz yok. Orada da güzel bir otoparkınız var. Sonradan yaptırabilir misiniz? Bunu müteahhit firmayla konuşuruz. Yaptırsak da küçük olur. Böyle büyük bir havuz çıkmaz. Bakın onu belirteyim. Buranın arka bahçe alanı daha güzel, daha konforlu, daha kullanışlı olduğu için burayı tanıtmak istedim. Ne dedik? sekiz yedi yüz elli hepsi fix aynı fiyat. Herhangi bir arka cephe, ön cephe fiyat farkı yok. Neden? Arkada da havuz var. Çok büyük bir artı. Ön tarafta zaten ön cephe. Artısı da bu yönde. Ne dedik? Adnan Menderes Bulvarı'na yüz elli iki yüz metre mesafede, aynı zamanda dolmuş güzergahına da. Bölgede arsa fiyatları artık aldı başını gidiyor. Ortalama burada da on sekiz bin on yedi bin lira geçmeye başladı metrekare fiyat bazında. Bence buraya bir gelin, yerinde değerlendirin derim. Eğer burayı yerinde ziyaret etmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, ayrıca bizi Instagram hesabımız Yamaç Gayrimenkul'den takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek üzere.